Gel abla.
Dökeyim mi?
Hı hı.
Ulan gelsene şuraya yanıma top, toplasana. Fidesini, tohumunu dikiyoruz Mart ayında. Kendimiz Nisan ayında fide olarak söküp tarlaya dikiyoruz. Can suyu veriyoruz. Haziran gibi ilk hasadına başlıyoruz. Gölgede kurutuyoruz. Burası üç dagar. Aşağı yukarı beş yüz kilo falan mahsul alıyorum buradan. Türkiye'nin aktarlarına buradan satış yapıyoruz. Kilosu doksan liradan gönderiyoruz. Bunları Mart'ta fidesini yatırdık. Fidelerini diktik. Şimdi de Mayıs, Haziran gibi toplamaya başladık. Bunu biz gölgede kurutuyoruz. Dağa bayıra gitmiyoruz. Kendimiz organik olarak yetiştiriyoruz. Kilosunu doksan liradan, yüz liradan satıyoruz aktarlara. Bu ikinci ürün hayvanın içinde. Bunu günlük toplayacaksın. Akşam sabah toplamazsan çünkü döküyor seni. Havalar iyi giderse verim iyi oluyor ama hava soğursa o zaman verim tabii düşüyor. Susuz yerde olur da tabii ikinci fidesi sulaman lazım. Bir, bir de yağmur çoğulursa tabii boy çok yapıyor. Ama su, sularsan daha güzel.
Çantayı sallattırayım ben duruyor sallatayım. Çantayı sallattırayım.